O bunu tartışırız, bir bitsin.
Bakın tartışmayı tabii o eksene, Alevilik eksenine, inanç ve şey eksenine koyarsanız yanılırsınız. Şimdi Millet İttifakı'nın ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun işi şöyle zor. Türkiye çok uzun süredir kutuplaştırılıyor zaten. Kimlikler üzerinden de kutuplaştırıldı. Yani şimdi 1980'den bu yana bu ülkede kimlikler çok fazla öne çıkarıldı. Şimdi Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı uzunca bir süredir ya kardeşim kutuplaşma olmadan, etnik ya da dini kimliklerle karşı karşıya gelmeden yan yana gelebiliriz diyor. İstişareyi öne çıkarıyor, uzlaşmayı öne çıkarıyor. Türkiye'de siyaset kutuplaşma üzerinden yürüyordu. Şimdi dünyada da şöyle bir dezavantaj oluştu. Yani 2010 belki bir kırılma noktasıydı ama savaş mesela dünyada kutuplaşmaları yeniden arttırdı. Şimdi bu da kimlikleri öne çıkarıyor. Millet İttifakı'nın işi, özel olarak da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu aslında olması gerekeni iddia ediyor. Bu da zor bir iş. Niye? Çünkü insanlar kutuplaşmayı çok daha kolay görüyor. Niye? Çünkü insanlar mutlaka karşısında bir rakip görmek istiyor. Şimdi Kılıçdaroğlu Türkiye siyasal tarihinde kabul edilme, yani siyaseten reddedebilirsiniz ama objektif olarak çok önemli bir ezberi bozdu. Farklı siyasi kimliklerin yan yana gelebileceğini gösterdi. Bakın 2017 Anayasası'nda böyle oldu, 2018 seçimlerinde böyle oldu, 2019 yerel seçimlerinde de oldu. Doğru olan bu mu? Doğru olan bu. Türkiye'nin nasıl bir cumhurbaşkanı profiline ihtiyacı var? Vallahi herkesi kucaklayan bir cumhurbaşkanı profiline ihtiyaç var. Mesela şöyle bir profile ihtiyaç yok. Yani sağlıkla ilgili bile konuştuğunda Sayın Cumhurbaşkanı 15 dakika sağlık konuşup 55 dakika muhalefetin ne kadar zillet ittifakı olduğunu anlatan bir cumhurbaşkanı Türkiye'nin ihtiyacı yok. Türkiye'nin uzlaşmacı, Türkiye'nin kucaklayıcı bir cumhurbaşkanına ihtiyacı var. Kemal Kılıçdaroğlu aslında bu profile çok uygun bir aday. Çok uygun bir isim. Alevilik burada dezavantaj değil de avantajdır. Çünkü Aleviliğin de bir kucaklayıcılığı vardır. Mesela Alevilik 72 millete bir bakan, aynı gözle bakan bir felsefe, arka plan felsefesini düşündüğümüzde aslında Türkiye açısından bir dezavantaj değil bir avantajdır. Böyle bakmak gerekiyor. Şimdi ama bu kadar kutuplaştırılan, yani bugün mesela ben şimdi hem Bahçeli'nin konuşmasını dinledim. Mesela Millet İttifakı'nın belirleyeceği adayla ilgili kullandığı kavram bile çok itici. Ya böyle bir şey olabilir mi? Şöyle bir Türkiye'yi konuşuyoruz bakın. O yüzden de yani bu yaklaşıma itiraz edenlerin de onu görmesi lazım. 2018'den bu yana adı Millet İttifakı olarak kurulmuş bir ittifaka Zillet İttifakı deniyor ısrarla. Ya bu bile çok ciddi bir dezavantaj oluşturuyor. Şimdi bu dezavantaj karşısında Millet İttifakı'nı oluşturan güçlerin, yani o anlamıyla da siyasi parti genel başkanlarının, bu arada mesela Temel Karamollaoğlu'nun altını çizmek gerekiyor. Görüyorum ki bir yapıştırıcı etkisi var.
Yani farklı kimliklerin yan yana gelebileceğini işaret ediyor. Bu son derece önemli. Bizim şunu konuşuyor olmamız lazım. Türkiye'nin bence şunu konuşuyor olması lazım. Kimlikler üzerinden yürüyerek demokrasi çıkmıyor. Bu Türkiye için böyle, Orta Doğu için böyle, bugün Ukrayna için böyle, Rusya için böyle. Kimliklerden demokrasi çıkmaz. İster etnik kimlik olsun, ister inançsal kimlik olsun. Şimdi bütün beceri şu. Millet İttifakı'nın iddiası o. Bakın açın, güçlendirilmiş parlamenter demokrasi deklarasyonunda da o var. Kimlikleri aşan bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlığı önemli burada. Bizi ne birleştirir? Kimin hangi kökenden geldiği, hele Türkiye gibi, Anadolu coğrafyası gibi bir coğrafyada kimin hangi kökenden geldiği, nasıl bir değişim izlediği çok tartışılır bir iştir. Ama bizi şu birleştirir. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlığı birleştirir. Bu anlamıyla da oradan bakmak lazım. Evet, ben de tartışmaları biliyorum. Yani bazı tartışmaları yok saymanın bir anlamı yok. Yani yokmuş gibi kabul etmenin de bir anlamı yok. Ama bunun üzerine gitmek lazım. Bunun anlamı şudur. Yurttaşlık kimliğini, eşit yurttaşlık kimliğini sen öne çıkardığında zaten diğer kimlikler devre dışı kalacaktır ve Türkiye gündeminden düşecektir diye düşünüyorum. Bu zor olan bir yan. Gerçekten zor olan bir yan. Yani Macaristan, Sırbistan, şimdi Fransa seçimlerine baktığınızda Almanya'da yapılan son bir araştırmaya bakıyorum. Ya kutuplaşma ve kutuplaştırma o kadar fazla öne çıkıyor ki otoriter, tabii Avrupa'da da, yani şimdi Almanya'da en son yapılan araştırmalardan birisinde insanların %28'i demokrasiye inanmadıklarını söylüyorlar.
Avrupa'da da mı?
Bu çok önemli bir oran. Yani bu çok önemli bir oran ve bu oranın arka planında şu var. Demokrasinin göstermelik olmasının ötesinde demokrasi yerine daha otoriter bir eğilimden yanalar. Bu çok tehlikeli bir iş. Yani düşünsenize, siz sonuçta Birinci Dünya Savaşı'nı yaşamışsınız, İkinci Dünya Savaşı'nı yaşamışsınız, faşizmi yaşamışsınız. Faşizm sonucunda işte bir takım evrensel insan hakları beyannameleri yayınlamışsınız. Bir hukuk oturtturmaya çalışmışsınız. Sene 2022'ye gelmiş, halkın %28'i demokrasiye inanmadığını, daha otoriter bir yapının öne çıkarabileceklerini söylüyorlar. Fransa açısından da öyle. Bakın yani sonuçta 1789'da o önemli devrimi yapan, bir biçimde dünyanın dönüşümünde rol oynayan, eşitlik, özgürlük, kardeşlik diyen bir ülkede işte hafta sonu yapılan seçimlerde normal yalnızca klasik sağ eğilim diye söyleyemeyiz. Irkçı, faşist, yabancı düşmanı eğilimin toplamı Le Pen'le birlikte %30.
Türkiye'de bunu körükleyen kim ya da hangi yapılar?
Şimdi bakın iktidar bunu körüklüyor. İktidar kutuplaştırıyor. Kutuplaştırma noktasında mesela iktidarın mutsuzluğu orada zaten.
Güvenlik sorunlarını öne çıkartıyor.
Yani tabii yani Kılıçdaroğlu'nun ya da Kılıçdaroğlu ile birlikte Millet İttifakı'nın becerdiği, burada Akşener'in rolünün altını da çizmek lazım. Akşener de burada çok ciddi bir rol oynadı. Pozitif bir rol oynadı. Yani niye mutsuz oluyorlar? Zaten Cumhur İttifakı çevrelerinden şunu duymuyor muyuz? Ya kardeşim siz muhafazakar, milliyetçi ve inanmış insanlarsınız. Bunlarla ne işiniz var diye. Niye? Çünkü Erdoğan'ın 2017'de hatta 2014'te şöyle bir kurgusu oldu. Ya bu ülkenin %30-35'i, hadi abart %40'ı sola oy verir. Kim verir bunlara oyları, bu oyu da? Atatürkçüler, laikler, sekülerler, Aleviler, bir kısım Kürtler oy verir diye. O %35, 65 bandı, 65 bandını bozdu Kılıçdaroğlu.
Niye canım? Sağda Atatürkçü yok.
Bugün nereden bakarsanız bakın, iş o kadar politikleşti ki.
Tamamlayın lütfen.
Tabii araştırmacılar açısından bile, yani araştırmacıların çok bağımsız ve çok objektif olma şansı arkadaşlarımız itiraz edeceklerdir kendi cephelerinden ama şansı yok. Bu kadar kutuplaşma içinde doğal olarak iktidarın ya da muhalefetin etkileri, olumlu ya da olumsuz etkileri yansıyor. Şimdi şu ezber bozuldu. Türkiye %50 %50 bandına geldi. Önümüzdeki seçimin zor bir seçim olacağını herkes kabul ediyor. Yani şöyle bir şey yok. Açık ara seçimlerin, yani bir takım sonuçlar onu gösterse de Millet İttifakı lehine ya da tersten Cumhur İttifakı lehine bu işin başa baş bir yarış olacağını bizler de gördük. Bırakın araştırmaları, 2018 seçimlerinde gördük. 2019 yerel seçimlerinde gördük. Yani bant 2019 dedim, yanlış mı?
Yok, 2017'de de var aslında.
2017'de referandumda gördük. Yani diyelim ki referandumda doğru, iyi doğru hatırlatma. Mesela İstanbul, Ankara gibi yerlerde hayır çıktı. Ama Türkiye genelinde evet çıktı. Yani sonuçta bant şöyle bir noktaya gelmiş durumda. Siz ister bunu 49-51 deyin, ister 50-50 deyin. Böyle bir bantta bütün beceri şu. O nedenle şey zor. Yani Millet İttifakı'nın savunduğu doğru ama zoru savunuyor. Ya daha uzlaşmacı bir yapıya ihtiyaç var. Yani Türkiye mesela daha kutuplaştırıcı bir yapıya niye geldi %50 %50? Şimdi 23 Nisan'da Fransa'da ikinci tur var. İkinci turda otomatik olarak sistem kendi içinde yer alacak. Yani doğal olarak şeye yer alacak. Bu kadar böyleydi.
Ama daha önceden de Fransa bunu yaşadı ve Fransız halkı bir ortak bir tavır tutundu.
Tabii. Ama bakın bu sefer fark şurada.
Macron'dan önce.
Fark şurada. Dünyada demokrasiyle otokrasi arasındaki açı giderek kapanıyor. Kimin ne kadar demokrat, kimin ne kadar otokrat olduğu belirsizleşiyor. Bu mesela kamuoyu yoklamalarında bitiriyorum, veriyorum size.
Tamamlayın lütfen.
Şey o, tehlike o. Esas buna karşı tavır almak lazım. Şimdi Macron 2018'de birinci turda 23 oy aldı. İkinci turda %66 oyla birinci oldu. Le Pen %33 aldı. Şu anda kamuoyu araştırmalarında kutuplaşmayı söylemek için belirtiyorum ya da onun altını çizmek için. Şu kamuoyu araştırmalarındaki bant 48-52 aralığında gözüküyor. Ya da 47-53 aralığında gözüküyor.
Fransa ile ilgili şöyle bir detay daha var.
Bunu Türkiye
Oradaki partilerin çoğu ırkçı söylemle öne çıkıyorlar aslına bakarsanız.
ya yok
Ben oraya bir ilave etmek
Ağırlık öyle.
Bir son cümleyi alayım geçeceğim.
isterim.
çoğunu demek mümkün değil. Bu anlamıyla da Türkiye'nin şöyle bir şeye ihtiyacı var.
Bitirin lütfen.
Kutuplaşmanın olmadığı, uzlaşmanın öne çıktığı, bu anlamıyla da yani biraz da rüzgara karşı yürüyen bir Türkiye'ye ihtiyaç var. Çünkü zaten dünyada da Türkiye'de uzunca bir süredir kutuplaştırma rüzgarı esiyor. Millet İttifakı bunun tersi bir iş yapmaya çalışıyor, doğru bir iş yapıyor.
Murat Bey.
Burada ilave şunu söylemek